Merhabalar herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Patiliyo Gönüllüsü Mine. Patiliyo ailesi olarak sizlerle YouTube kanalımızda da birlikte olmaya devam ediyoruz. Sizlere bu dünyayı güzelleştiren şeyler nelerdir diye sorsam, eminim ki birçoğunuzun cevabı çocuklar ve hayvanlar olacaktır. Sevginin insan kalbini taşıyabileceği en güzel duygulardan biri olduğu doğrudur. Ama en saf, en masum, en karşılıksız sevgi çocukların ve hayvanların kirlenmemiş duygularında saklıdır. Çocuklar ile hayvanlar arasında eşsiz ve kırılmaz bir bağ vardır. Bir evde hayvanla yaşamak, onunla etkileşim içinde olmak çocuğun gelişiminde pozitif rol oynar. Evcil hayvanlara bağlanmanın çocukların sosyal, duygusal, bilişsel gelişimi ve aynı zamanda yaşam kalitesi üzerinde önemli bir etkisi vardır. Bir hayvanın bakımında rol almak çocuğun öz saygısını, sorumluluk duygusunu büyük ölçüde geliştirir. Eğer sizler de çocuklarınızın hem eğlenip hem öğrenerek gelişimlerini eksiksiz tamamlamalarını istiyorsanız bir hayvan sahiplenmek sizler için iyi bir fikir olabilir. E peki hayvan sahiplendiğinizde ne mi olacak? Hadi gelin birbirinden renkli videolar ile bunu bir deneyimleyelim.
Rising in the east, tale as old as time, song as old as rhyme, beauty
And they called it puppy love. Oh, I guess they'll never know.
Daha fazla içeriğe ulaşmak ve bizlere destek olmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Tüm kalpleri sevgiyle patilemek dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın.